Oktay Mersin tabii bir yönüyle de Sadık Grubun Yönetim Kurulu ikinci başkanı ve Oktay Mersin otomotiv dünyasında önemli bir isimdir. Çünkü bir iyi pazarlamacıdır, iki konuya hakimdir. Ama son günlerde baktığımızda otomotiv sektöründe bir takım gelişmeler oluyor. İşte altı bin kilometre, yok ikinci elde şöyle olacak, birinci elde böyle olacak gibi bir karmaşa var. Bu konuda bizi bir kısaca aydınlatır mısınız?
Evet, e, her konuda olduğu gibi, her sektörde olduğu gibi e, çeşitli regülasyonlar, e, çeşitli yasalar, çeşitli uygulamalar, bakanlıklar geliştirebiliyor. İşte para piyasasından tutun, Merkez Bankası'ndan tutun, hazineden tutun, oto, e, Ticaret Bakanlığı'ndan işte bu otomotivin çıkardığı altı bin kilometre vesaire hikayesi Ticaret Bakanlığı ile alakalı bir konu. E, çeşitli yasalar çıkıyor Bankalar Birliği'nden, B D D K'dan e, ve bir bakıyorsunuz akşam bir yasa çıkıyor, sabah öğreniyorsunuz, gece yarısı operasyonları vesaireler. Tabii bunların e, olması gerekenleri var. E, eksiklikler var, eksiklikler tamamlananlar var. Sıkıntılı pozisyonlar var, sıkıntıyı tamamlananlar var. Ama tam tersine sıkıntıyı bazen de sıkıntıyı tamamlayacağım, ortadan kaldıracağım diye tam bize uymayacak, alelacele de çıkarılan, gerçi bu tür şeyler çıkarıldığı zaman sonradan toparlanabiliyor. E, tabii ki kulak ardı, göz ardı yapılmıyor. E, yine sektör temsilcileri gittiği zaman dinleniyor, e, yani e, dillendiriliyor. Sonuçta onların e, tekrar yeni baştan belki yasalar toparlayabiliyor. En son çıkarılan işte ikinci el, daha doğrusu sıfır bir aracın satın alındıktan sonra işte Ahmet Dede sıfır bir araç aldı. Bu aracını ikinci elde altı bin kilometre veya altı ay kuralı dolmadan e, satamıyorsunuz. Böyle bir durum var. Ne kadar doğru?
Peki neden satamıyorum?
İşte, e, bu e, son dönemlerde e, çip krizinden dolayı, ondan dolayı çıkan, diyorum ya, bir sıkıntılar oluşuyor. Bu sıkıntı nasıl bertaraf edilebilir?
Evet.
Kanun yapıcı bu konuyla ilgili bir kanun yapıyor. Bir uygulama getiriyor. E, araçlar bulunurluğunda sıkıntı vardı. E, hala var, yok değil. Tabii ki arz talep dengesi biraz değiştiği için e, talep yönlü, talep biraz durdu. E, arz da yavaş yavaş çoğalmaya başladı. Biraz durdu. Bundan dolayı bulunamamazlık döneminde, bundan işte bir iki ay önceki çıktı o. Bulunamamazlık döneminde insanlar sıraya giriyor, satın alıyor. İkinci elde e, işte bunu bir ticaret haline getiriyor. İhtiyaçtan öteye gidiyor bazen. Bu sonuçta e, her yerde olabilir. Bu bardakta da olabilir.
Evet.
Yani e, cekette de olabilir. Her yerde olabilir. Yani ama bunu e, Bu bir dönemdir. Geçici bir dönemdir. Hiçbir zaman devam etmez. Uzun süre ben ticaretteki sıkıntının devam ettiğini görmedim zaten. Mutlaka arz talep dengesindeki dengesizlik.
Şimdi Oktay Bey, Sayın Oktay Mersin.
Evet.
Şimdi yıllar önce de oluyordu. Gidiyordunuz bir e, arabaya yazılıyordunuz. Üç ay sonra çıkıyordu araba. Ama son zamanlarda da diyelim ki A B firması, diyelim ki kontenjanı var. yüz tane arabayı öyle söyleniyor piyasada. Alıyor, ikinci ele satıyor veya e, alıyor farklı bir şekilde, yani sıradan değil de farklı şekilde değerlendiriliyor diye e, dedikodular var.
Değerlendiriyor.
Bunları önlemek için çıkarıldığı söylendi.
Ee, yok öyle bir şey. Ee, şöyle yok derken e, tek tek olur da o yüz tane dediğiniz için yok öyle bir şey diyorum.
Evet.
Zaten distribütör firmalar filo satışlarında, bu önemli bir e, konu.
Evet.
Aydınlatmak önemli. Sorduğunuz önemli, sorduğunuz için teşekkürler. Zaten devlet de oradan esinlendi. Şimdi söyleyeceğim şeyi oradan esinlendi. E, filo araçlarını siz bizden işte beş tane, on tane, elli tane, yüz tane, bin tane neyse araç aldığınız zaman istediğiniz gibi gidip satamazsınız. Yok böyle bir şey.
Evet.
Yok böyle bir şey. Bunu inanmasın kimse. Çünkü biz size kağıt imzalattırıyoruz. Bir yazı imzalattırıyoruz.
Hmm.
Nedir bu? Burada çift e, türlü bir tutamak var. Tutamak deriz ya biz. Sözleşme var aslında. E, birisi bayiye, birisi size. Nedir bu? İşte yüz tane araç aldınız. Belli bir şekilde indirimli aldınız aracı. Belli bir indirimi var çünkü onun. yüz tane, elli tane, iki bin tane, bin tane.
Evet.
O aracı pat diye satamıyorsunuz. altı ay ve on bin kilometre yapmadan o aracı sattığınız takdirde, sattığınız takdirde hem bayiye hem size ceza var.
Hmm.
Distribütör firma yani marka, ben bir araç markası bayisiyim. Marka benim bayilimin iptaline kadar gidebilecek para yaptırımları beraber yaptırımlar uyguluyorlar.
Üçü. Yani böyle bir uygulama zaten vardı diyorsunuz.
Var. Yani satamaz. E,
Bir daha altını çizmek istiyorum. on bin kilometre bir de altı ay.
bir de altı ay. Evet.
Zaten bu varmış.
Var.
Sadece altı ayını ve altı bin kilometreyi dört bin kilometre düşürmüşler.
E, koydular.
Evet.
E, ha, parakende müşteriyi aracı alır, iki gün sonra satar. Onu bizim bir şey yapma şansımız yok. Çünkü o indirimli almıyor zaten. Fabrika indirimli verdiği için filo müşterisine bu kuralı koyuyor. Ve siz de taahhüt ediyorsunuz. O araçların, şasilerin sat, satmayacağım, e, satama diye.
Hmm, diye.
Ha, gider satarsınız. Sattığınız zaman ceza yersiniz.
Peki e, şimdi birinci el arabaların satışı yavaşladı. Bunun için böyle bir uygulama olmuş olabilir mi diye sorsam ne dersiniz?
Yok. Şimdi birinci el arabanın şu anda yavaşlama sebebi krediler yok. E, kredi çıkmıyor. E, yok, tabii fiyatlar arttı.
Çıkmıyor mu şu anda?
Dövizin artışından dolayı.
Evet.
Bir de enflasyonla beraber piyasada bir şey var. Duraklama var. Resesyon tabiri, artık yeni ismiyle resesyon deniyor bunun. Bir duraklama var. E, ondan dolayı bu, bu her zaman olan şey, yani Türkiye'de, dünyada, daha doğrusu dünyada var aslında da e, Türkiye'de belki daha farklı bir şekilde var.
Sayın Oktay Mersin, tabii ki uzun yıllardır Araba sektöründe başarılı çalışmalarınız var. Peki son artık ikinci el veya birinci el nasıl görüyorsunuz piyasayı ve e, araba alacaklara öneriniz ne? İkinci el piyasasına öneriniz ne?
Vallahi dediğimiz gibi bugünlerde kredilerde e, biraz sıkıntı var ve kredi faizleri de yüksek. E, alımlarda e, ondan dolayı biraz duraklama e, söz konusu. E, bence almanın tam bu anlamda zamanı. Çünkü tekrar piyasalar ve krediler açıldığı zaman e, biliyorsun bunlar arz talep dengesiyle alakalı. Fiyatlar yukarı doğru çıkacaktır. E, işte tekrar e, birinci el için söylüyorum.
Birinci elden.
Tabii birinci el fiyatlar yükselince e, otomatik ikinci elde fiyatlar yükseliyor. E, bu doğal bir süreç zaten. E, bir de her ay başı zaten zam geliyor bir şekilde. E, evet.
Peki buradan şunu mu anlamalıyız? Yani diyelim ki araba bugün e, bir milyon T L'ye geldi. Hiç alıcılar işte altı ay sonra bu yedi yüz elli bine gelir diye beklemesinler.
Yok yok. Öyle bir şeyin tabii o, evet şu anda öyle bir şeyin, yani şu anda içinde bulunduğumuz ve önümüzdeki sürece baktığımız zaman e, ben öyle bir şey e, görmüyorum açıkçası.
Yükselir, geri gelmez. Evet.
E, ne anlamda görmüyorum? Hem sektör sektör temsilcisi ve sektörün içinde olan birisi olarak, hem bir şirketin sahibi olarak, hem de bir sivil toplum örgütlerinde e, olduğumuz için de e, tüm sektörleri takip ediyorum.
Evet.
E, ekonominin gidişatını ve dünyanın, dünyadaki ekonominin gidişatına bakıyorum. Emtia, emtia fiyatlarına bakıyorum. Öyle bir geri gelme söz konusu mümkün değil. Vergisel anlamda da bakmak lazım. Tabii vergisel anlamı o sizin elinizde değil, kanun yapıcıların e, elinde, sayın büyüklerimizin elinde. E, vergisel anlamda da bazen bir dedikodu oluyor da o yüzden girdim o konuyu. Düşer mi acaba vergiler diye. Çünkü e, otomotivin üzerinde ciddi vergi var biliyorsunuz. E, de iki yüze varan, iki yüz elliye varan vergiler var.
Yüzde kaç vergi var? Yüzde iki yüz elli.
Tabii vergiler var. E, bir şekilde K D V'siyle, Ö T V'siyle, bilmem nesiyle. Tabii ki bu her arabada değil. E, o varan diyorum. E, şu anda yüzde yüzün altında vergi yok. Yani bir kere öncelikle şu anki araçlarda yüzde yüzün altında vergi yok.
Evet.
Neyse, buralarda bir düşüş olur mu? E, o da olmaz bugünkü konjüktürde diye düşünüyorum. E, matrah düzenlemesi diye bir düzenleme oluyor. Onlar yapılması gerekiyor. E, buradan da büyüklerimizi seslenmiş olalım. E, matrah düzenlemesi yapılması lazım. E, e, nedir?
Nedir bu matrah düzenlemesi?
E, işte bir altı motorlar, iki bin motorlar, iki bin üzerindeki motorlar diye gidiyor ya. İşte bir altı motor daha çok satılan araçlar bir altıya kadar olan motorlardır.
Evet.
E, bir altı da değil. bir beş yüz doksan dokuz, yani bir altının hafif bir sıfır sıfır bir altında olması lazım. Neyse, buralarda yüzde kırk beş dilimde olan, yüzde ellilik dilimde olan, yüzde altmışlık dilimde olan, yüzde seksenlik dilimde olan e, Ö T V açısından artı bunların K D V'leri var. Bir de yüzde on sekiz. Onlar ayrı. Dili, bu dilimlerde olan e, araçlar var.
Ve bunların nasıl, bu dilimler nasıl oluşuyor? Aracın e, vergisiz matrah fiyatı diyoruz onun adına. Matrah rakamı diyoruz daha doğrusu. Mesela attım, örnek veriyorum. yüz bin liraya kadar olan araçlar, matrahı yüz bin lira olan araçlar yüzde kırk beş dilimde diyorlar.
Hmm.
İşte yüz elli bin liraya kadar olanlar veya yüz otuz bin liraya kadar olanlar diyor yüzde ellide. altmış, yetmiş değil, seksen, yetmiş yok da seksen diye gidiyor. Şu anda kırk beşlik, ellilik, altmışlık dilimde araba kalmadı. Fiyatlar yükseldiği için hepsi de yüzde seksenlik dilimde.
Evet.
İşte o yüzden biraz kırk beşlik, ellilik, altmışlık e, matrahların yükselmesi lazım. E, işte onları yaparlarsa belli bir araçlarda bir fiyat e, düşüşü belli bir ara yaşanacaktır.
Anladım. Peki son sorum. Elektrikli araçların çıkması piyasayı rahatlatır mı? Veya yerli elektrikli araçla beraber biz ucuz arabalara binebilir miyiz?
Devletimizin, yani e, hükümetimizin, devletimizin, Türkiye'mizin e, TOGG markasıyla e, ondan bahsediyorsunuz. Yerli e, araç diye. Onlar S U V modeller çıkacak ilk etapta. Tabii ki e, böyle çok satılacak e, bir modelle çıkılmayacak belki ilk başta ama sonradan e, inşallah bu markayı büyüteceğiz e, diye düşünüyoruz. E, Bir Türk olarak bunu canı gönülden istiyorsunuz. Zaten istememeniz mümkün değil. Çok önemli bir şey çünkü araç markada, araçta marka olmak, otomobilde bilhassa marka olmak büyük bir olay tabii. Ee, büyük bir maddiyat, büyük bir güç sonunda. Önümüzdeki yıldan itibaren başlıyor. Ee, bunun şu faydası, önemli bir faydası var.
Nedir?
Nedir önemli faydası? Elektrikli, elektrikli araçların başka markada olsa bir sürü marka var biliyorsunuz. Dünyadaki bir sürü marka e, Türkiye'de satışa sunuluyor. Elektrikli araçların hızlı yaygınlaşması için ne lazım? Altyapı lazım. Elektrik şarj istasyonunun çoğalması lazım.
Evet.
Elektrikli araçlara bakan e, yerler çoğalması lazım. Dolayısıyla bu altyapıyı da e, mutlaka hızlanacaktı belki ama fakat TOGG markasının, yani e, Türk markasının, Türk markasının elektrikli araç çıkarmasından dolayı otomatikman o araç geleceği için, çünkü TOGG'da e, sadece elektrikli var. Başka dizeli, e, fosil yakıtlı araçları yok. Ondan dolayı altyapı yapılmak zorunda. Dolayısıyla e, onun büyük desteği var. Avrupa'daki bazı ülkelerden daha da hızlı bize altyapı oluşuyor elektrikli araçlarda. Önümüzdeki yıllarda çoğalacaktır diye düşünüyorum.
Fiyatlar düşecek mi?
Yok, fiyatların e, düşmesi mümkün değil yani.
Fiyatlar düşmez.
Öyle bir şey e, şu anda e, inşallah e, belki yükselmez ileride, enflasyon durur.
Evet.
E, bu enflasyonun önüne mutlaka geçileceğini e, ben düşünüyorum. E, doğru uygulamalarla e, geçilebilir.
Geçilebilir diyorsunuz yani.
Geçilemeyecek de hiçbir şey yok.
Evet.
Yeter ki, hani meşhur laftır ya, yeter ki iste, yeter ki doğru yolu bul.
Olur. Teşekkür ederim.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Egeyön T V'ye zaman ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Egeyön T V'nin değerli izleyenleri, Sayın Oktay Mersin konuğumuzdu. Gesibetten, ekonomiden, tarımdan konuştuk. Bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederiz.
Evet, bizler de teşekkür ederiz. Egeyön T V'ye başarılar diliyorum.
Çok sağ olun.